Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minik Yıldız'la birlikte Gumball Muhteşem Parti oyununu oynayacağız.
Merhaba.
Bu arada bu oyun bir, bir kişiden fazla olarak oynanıyor. Yani bir telefonda iki, dört kişi falan oynayabiliyor. Başlıyoruz hadi. De.
Ben Penny olacağım. Ben Penny olacağım.
Gizliliğiniz bizim için önemli. Okulum kabul edeyim mi?
Bilmiyorum. Sen daha önceden hiç benim...
Ha, ama o zaman da devam edemiyor. Ehe, anlat. İndiriliyor diyor.
Bir dakika. Bir dakika, ben bir şeye bakacağım şu an.
Bak. Sen de kapat yoksa.
Ben hemen izinlerine bir bakacağım.
Ga- Gumball'ın evine geldik. Gumball'ın evine geldik.
Aa.
Gumball Muhteşem Parti Oyunu.
Bir dakika, hemen ben bir bu oyunun izinlerine bakacağım.
Bak başlıyor.
Aa selam. Partiye hoş geldin.
Tamam, bu oyun güvenli.
Ha.
Seni bekleyen müthiş eğlencelerimiz var.
Aa.
Şu masa oyunlarına bak. Her biri farklı bir müthiş mekanda geçiyor.
<laughs>
İstersen tek başına, istersen de arkadaşların veya ailenle oynayabilirsin.
Bir dakika. Fark ettin mi? Şurada birisi var sanki.
Bir köşe seç, karakterlerini belirle. Sonra da oyunun şampiyonu olmak için yarışa başla. Herkes sırayla zar atar. Sıralar arasında şansını artıracak farklı mini oyunlarla karşılaşacaksın.
Arkadaşlar bundan, bundan sonra da bu oyunu bir de Minik Yıldız'da çekeceğiz.
Bir dakika arkadaşlar. Şurada bak, fark ettiysen boynuz gibi bir şey var.
Aa,
Balonların orada.
Ne duruyoruz öyleyse? Hadi oynayalım.
başlayalım <laughs> artık. Çok konuştum. Oyuncu seç. Ben Darwin. Ben Darwin.
Ben... Bir dakika.
Penny. Değil mi?
Penny bu değil mi?
Başka karakter seçmeyeceğiz değil mi?
Başka karakter seçmeyeceğiz.
Hadi takım.
Onlar da bot oyuncular.
Bugünkü oyun Darwin, Penny, Kerry ve Tobias.
Darwin, Penny. Ay Allah'ım Tobias'tan nefret ediyorum ben ya.
Tobias mıydı? Ben de onu sevmiyorum.
Perili Ev. Gökkuşağı Fabrikası.
Ne, ne oynayalım?
Boşluk.
Bence Perili Ev.
Gökkuşağı Fabrikası.
Zaten Perili.
Perili Ev.
Perili oynayalım. Ne oluyor ya?
Ama bunu Richard seslendiriyor değil mi?
Perili Eve girmeye cesaretin var mı? Merdivenin tepesindeki ürkütücü tabloya dokunma cesaretini gösteren ilk kişi. At, at, at.
Darwin Zarat. Beşer.
Ne taraftan gideceksin?
Tarafa doğru.
Hmm, nasıl yapıyordum?
Üzgünüm. Bu kapıyı açmak için daha çok anahtara ihtiyacın var.
Hmm.
Hadi zar, hadi.
Hadi.
Evet. İki çıktı.
İki. Bir iki.
Hangi taraftan gideceksin?
Bu taraftan.
Şuna basıyorum.
Ama
Git Penny git. Keri zar atıyor.
bunda hiçbir şey konuşmuyor.
Kendisi seçiyor bunu. Keri bence bu oyunu çok sevdi çünkü kendisi hayalet.
Hı hı. Tobias da bu taraftan gidiyor.
Ben de gideceğim. Ah. Ah bir dakika, o çok fazla gitti.
Hangi mini oyunu oynayacaksın acaba?
Fazla çıktı ya.
Hmm. Ben bunu istiyorum.
Voley, voleybol.
Aa, aa oyunu oynayacağız şimdi.
Beyzbol vuruşu.
Beyzbol vuruşuymuş. Ben de voleybol diyorum.
Tam köşene dokun desen dokun.
Hı.
Onlar o ters. Aa, Nicole şey yaptı. Vur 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 Darwin.
Ya vurmuyor. Geç vurdu bu. Ya bu, bu geç vuruyor.
Darwin. Darwin.
<clears throat> Bir tanesini yaptım.
Darwin. Darwin.
İkincisini de yaptım.
Darwin beni çıldırtma Darwin.
Geç vuruyor ama bu.
En sevdiğim Gumball karakteri Darwin'dir. Bak Darwin.
Ya delireceğim.
Darwin. Darwin.
Arkadaşlar bu geç vuruyor.
Hayır. Hayır.
Benimki geç vuruyor.
Ya ben de topa vuracağım. Ama ıska diyor ya. Hep Tobias mükemmel yapıyor. Benim skorum sıfır. Keriye Tobias'a bak.
Benimki elli beş.
Yani en sevmediğim. Aa!
Hadi. Iskadayken bu arada puanı alçaltmıyormuş. Ben bunu fark ettim.
Ya of ya, bu kazandı.
Keri kazandı ya.
Keri'ymiş.
Olsun en azından şey.
Keri Ruger.
Olsun en azından sonuncu.
Keri'nin soyadı Ruger.
Ruger mı?
Aa, bana bak.
Ben üçüncüyüm.
Hadi, gereken sayı gelsin.
Altı gelsin.
Ne taraftan gideceksin?
Buradan gideceğim. Neden bana, neden buna oğlum demiyor Darwin bunun oğlu?
Şansa bak. Bip bip bip.
Ya! Ben neden? Ben neden sürekli baştan neden geliyorum?
Oh, şuna bakın.
Sen bak.
Ay ben yanlışlıkla Baştan yanlışlıkla attım.
Benimkini ne için attın?
Burada.
Tobias çekil.
At at Kerry Luger.
İki. Sen bizden geridesin Keri.
Tobias.
İki. Ben Tobias'ı hiç sevmiyorum.
Hangi mini oyun oynayacaksın acaba?
Hadi lütfen lütfen lütfen.
Engelden atlama, engelden atlama oynayacağım ben.
Senin istediğin oyun çıktı.
Engelden atlama.
Aa.
Bunu nasıl atlayacağız?
Geçene dokunun yani. Basacağız buraları yani. Hadi. Ha, daha bir ne biçim koşuş bu? Devirmeden şey yap çünkü puan geliyor öyle.
Kazandım.
Bu Penny'nin Gumball'la görüşmesini engellememiz lazım. Tobias'a bak en kötü olmuş.
Hadi, gereken sayı gelsin.
Altı gelsin bana.
Bak benimkini ben atacağım. Çek elini, çek elini, çek.
Hangi taraftan gideceksin?
Niye böyle? Buradan gideceğim.
Tamam. Şu anda arkadaşlar
Her şey zar atışına bağlı.
şu anda e, şey dedim. Çek elini falan dedim böyle çünkü <laughs> yine benimkisini öyle yapmasını istemiyorum.
Üç, dört şu an hepsi.
En öndeki kişi benim.
Of, atsın Kerry Luger.
Luger mı? Luger ne be?
Soyadı.
Hı? Onu ben bilmiyordum.
Bakalım ne gelecek.
Bana şu mu gelsin bence?
Çı.
Sen buraya gidiyorsun, sen de buraya.
Bence bedava gelsin.
Tobias sen git.
Tobias bu nereye? Ha tamam.
Neden bu atıyor?
Aa, pırtladı.
Hangisi?
Hayalet sayayım. <laughs> Lütfen hayalet yazıyor.
Benim iki tane anahtarım var.
Hayalet sayımı.
Ha, iki tane anahtarım varmış.
Benim kaç tane var acaba?
Üç taneydi. Bul ve say.
Hadi bakalım.
Bunları bunları bulacağız.
Bir, iki.
Bu değil. Şunları bulacağız.
Onları mı?
Beş tane. Ama ben beş dedim.
Ben kazandım.
Aa, basmamız lazım o kadar. Bul ve say bir de. Aa, bunları.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç kez basmış olmam lazım.
Ben on üç kez bastım. Cevap on üç. Ben kazandım. Ben kazandım.
Ben?
Ben de bakacağım. Sus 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 çocuğum.
Ya çıksana odadan.
Evet ama bak. Ama bak.
Ben yirmi iki tane saydım.
Ben hiç hesaplamadım. Kafadan attım ben.
Ben, ama ben ben yirmi iki mi?
Oynamayacağım. Oley.
Ben yirmi iki.
Kafadan attım ve kazandım.
Ya çıksana odadan.
Evet bak.
Ama
Bir... Ben de bakacağım. Sus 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 konuşmak yok.
hepsinden, hepsinden. Çok bastık.
kırk beş tane basmışım ben. O... Nasıl ya?
Hı? Ama
Bir dakika da, bir dakika. Ben bundan daha çok kazanmadım mı?
Muhteşem parti oyunu.
evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Bugün ne oynadık ya? Yani Gumball Muhteşem Parti oyunu oynadık.
Gam, bir dakika. Bir kontrol edelim.
Arkadaşlar.
Ha, tam üstünde yazıyormuş.
Aynen. Gumball Muhteşem Parti oyunu oynadık. Bir dakika, intro ile bitireceğim. Intro.